Ee, Eray kaç tane?
Dört tane tuttum.
Oo, yarın öğle yemeği tamam. Oltayla mı tuttun bunları?
Olta olta. Oltayla. Ama e, yemli.
Aferin.
Harikasın ya.
Balık. Normal balık.
Servet abi.
Evet.
Gururun.
Gururlanıyorum oğlumdan dolayı.
<laughs> Seni de tebrik ediyorum.
Aslanım benim ya.
<laughs>
Ben botçu.
Sen botçu,
Dümende.
Makine
Dümende ben.
o sponsor,
makinede evet.
Makinede ben.
o da emekçi.
Sponsor.
<laughs>
<laughs>
Burada da var.
Gölün en kral balıkçısı.
Burayı, burada da var. Bunlar ölü.
Bunlar dün
Şahin ne yapıyorsunuz?
Şimdi büyük olan kerevitleri seçiyoruz. Satılacak olanlar onlar.
Hı.
Küçükleri de tekrar suya atıyoruz. Ki tekrar büyüsünler, tekrar tutulsunlar.
Ay kımıl kımıllı. Anladım. Su otuz beş derece. Derinliği bu kadar.
Beş santim.
<laughs> otuz santim.
Santim. Yok, beş santim anne.
Ha, otuz santim.
Beş.
Doğal jacuzzi. Ama bunun yerini söylemeyeceğim.
Vallahi. Vallahi siz.
<laughs>
Boğaz gelir abla ya.
Balıkları nasıl unladığımızı gösterelim.
Düzeneye gelin, düzeneye.
Var var yine ya.
Leyla.
Verelim
Hayır ya.
Şahin bu ne?
Balıkları nasıl unladığımızı gösterelim.
Nasıl ne?
Ne yapıyoruz?
Ha, balık kızartıyoruz rüzgardan kaynaklı şey sıkıntımız var işte, o yüzden <laughs> varilin içinde tezgah yaptık kendimize.
<laughs> Yemek için her şey mübah diyorsun.
Evet.
Takdir ediyorum.
Bu da unlama stili.
Bakayım. Tuttuğumuz balıklar.
Mısır ununu poşete koyuyoruz.
Ha.
Ondan sonra balıkları da içine atıyoruz böyle. Çalkalıyoruz.
Un ve tuz var galiba onda, değil mi?
Un ve tuz. Evet. Sonra iyice kızarınca
Tere, çiçek yağı ve tereyağı.
Allah'ım yokluktan ne yapacağımızı şaşırdık ya.
bu balıkları biz tuttuk tabii.
Onu söyledim, söyledim.
Takipçilerimiz, takip eden takipçilerimiz <laughs> bilirler.
Söyledim. Şahin dikkatli ol, tamam mı? O plastikle olabilirsin.
Şöyle yapacaksın ki çok sağlam.
Bence tatilimiz çok keyifliydi. Karadeniz'i hani böyle rehber gezginlik gibi değil de kafamıza göre gezdik. Havanın durumuna göre, keyfimize göre, nerede mutlu olacağımızı düşündüğümüze göre. Sizlerle de daha sonra bunları paylaşacağız. Hem Servet abi güzel fotoğraflarıyla bunları fotoğrafladı. Ben videolar çektim. yirmi dört günlük Karadeniz turunda yanımızda bir botla gezdik biz. Servet abinin bir tane botu var. Her su bulduğumuz yerde Servet abi balık tutma girişiminde bulundu. Bu daha çok Ramazan bayramına dayanıyor aslında bu. üç aylık bir geçmişi var.
Bu hikaye biraz acı bir, <laughs> acı bir geçmişi var.
<laughs> Ve en sonunda son gün Servet abinin oğlunun tuttuğu balıklarla beraber, o botun sayesinde Servet abinin oğlu Eray'ın tuttuğu balıklarla ve balıkları yiyoruz. Şükürler olsun. <laughs>
Anına.
Karadeniz'e veda gecesi.
Kaldır beni, kaldır beni, beni dost.
İznik'teyiz. Bugün İznik'ten Eskişehir'e doğru yol alacağız. Gez Göre Göre ekibiyle Karadeniz turunu tamamladık. Eskişehir'de bir dalış yapacağız. Şimdi İznik Gölü'nün kenarındayız. Toplanıyoruz karavanlarla, son kahvaltımızı yapıyoruz. Fakat burada su yılanları var. Eğer yakalayabilirsem bir tane su yılanını çekmeyi başarabilirsem, yani yakalama derken hayatta dokunamam da başarabilirsem on numara iş olacak. Su yılanı bekliyorum hala.
İşte geliyor. Merak edenlere söyleyeyim, su yılanı zararsızdır. İsmi yılan ama kendisi çok zararsızdır. Kurbağa gibi bir şeydir. Evet, Karadeniz turu, turunun sonuna geldik. Servet abilerle ayrılıyoruz. Fakat biz bunu çok sevdik.
Çok sevdik.
Çok sevdik. Ya çok böyle cüzi miktarlarda harcamalar yapıyoruz. Bunların hesabını da çıkardık. Sponsor arıyoruz üç yüz altmış beş gün.
Evet, bekliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Biz gezelim, o ödesin.
Evet.
Ee, öyle işte yani. Çok az harcıyoruz.
Yani gerçekten çok
Gerçekten çok az harcıyoruz. Yani ya abartmayacağız. Lüks restoranlar yok, öyle kamp yerleri yok. Biz çok keyif aldık. Bize bir sponsor bulun.
sponsor bekliyoruz.
Bekliyoruz yani. S G K'mız ödensin falan. Ya başka bir şey istemiyoruz yani. <laughs> Eskişehir Sakarya başındayız. Karadeniz turundan sonra cila yapalım dedik. Şimdi dalışa hazırlanıyoruz. Gördüğünüz üzere ekip hazırlanıyor. Şimdi Sakarya başında göle dalacağız. Bana üç ay kadar bir dalış yasağı vardı. Şimdi o yasak da kalktı. Çok güzel olacak gibi geliyor çünkü çok özledim dalışı. Güzel olacak.
Amerikan korku filmi gibi güya dalış yapacağız ama.
Tam önümde. Görüyor musun? Bak. Gel. Yanımıza gel yavaş yavaş. Tam önümde. Bak tam önümde bak. Tam önümde bak. Yok. Basamaz. Başları çeke çeke. Defne yok yani burası yeni sapma. Ondan sonra önce birinci şurada bir kaynama var, görüyor musunuz? Evet. Şurada bir. Bu birinci göze. Orada böyle kumlar falan var. Orada acayip güzel de fotoğraf veriyor. Kumlar. Yalnız ağzınızdan
sekiz yüzüncü falan atlaması herhalde. beş yüzmüş. Durmuyordu. <laughs>
İlerliyoruz. En büyük yere. Ne kadar da büyük. Atlayacağız. Burada balıklama balıklama. Tavuk. Her şey var. Atlıyoruz o zaman. Çok tırsırıcı. Şuraya bakarsın. Ha, sallanıyor lan. Hadi ilerleyelim.